RuLingGame'ler görüşüyor. Benim Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Tullen Map'indeyiz ve Bedlion sonundayız. Umarım güzel bir oyun olur gençler ve bugün konumda karne günü, bu konu hakkında konuşacağız. Direkt ortaya doğru koştum bakalım. <laughs> Abi ortadan sadece tier iki chest'ten bunlar çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Ne yapacağız arkadaşlar? Patates kılıcı yapacağız. <laughs> Yani harbiden bayağı bir e, kötü oldu. Neyse bakalım, inşallah kazanırız. Bu arada iki saniye zevkli videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş, desteklemiş olursunuz. Herkesin beğenmesini bekliyorum gençler. Beğenmeyen bizden değildir yani tatil şerefine umarım güzel bir like patlaması gelir ve dediğim gibi bugün de karne günü hakkında konuşacağız. Güzel de bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu cuma günü saat e, on sekiz sıfır sıfırda izlersiniz sanırsam. E, ama ben aslında perşembe günü çekiyorum yani. Bakalım ne olacak arkadaşlar. E, arkamdan da Kerem P V P Pro Gamer geliyor. E, inşallah bizi öldürmez yani. Açıkçası korktum vallahi, isminden korktum lan. Kerem Reis yani, korkuttun beni arkadaşlar. Ee, bizi öldürürse kötü olur ya, üzülürüm abi canım, hani kalbim kırılır yani. Ve abi Kerem Kerem inanılır gibi değil, Kerem az kalsın öldürüyor da. <laughs> Ee, bayağı bir rekt yedi arkadaşlar Kerem yani. Neyse, ee, bugün arkadaşlar yani tatil geldi sonunda, on beş tatili geldi, hepimize hayırlı uğurlu olsun yani ve e, karne günde yaklaştı yani. Karnesi kötü olanlar şu an hani e, üzülüyor olabilir, ne yapacağım falan gibisinden böyle, ama karnesi iyi olanlar da arkadaşlar seviniyordur, hani işte karne hediyesi falan olur. E, karnesi kötü olanlar ise evde böyle boks maçı falan olabilir yani, round bir round iki e, bir smackdown olayı falan e, dönebilir arkadaşlar. Umarım yani çoğunuzun karnesi iyidir, hepinizin karnesi iyidir arkadaşlar. İnşallah iyi bir dönem geçirmişsinizdir yani. E, karnesi iyi olanları buradan tebrik ediyorum yani. Kötü olanlar da hiç düzelmesin, çok kaslısınız arkadaşlar. İkinci dönem çalışarak yani onları da düzeltebilirsiniz. Çok da fazla öyle üzülmeye bence gerek yok. Hani sonuçta dünyanın sonu e, değil arkadaşlar. Çalışarak ikinci dönem düzeltebilirsiniz ama genellikle düzelmiyor. Benim düzelmiyor. Hani düzelmedi şu ana kadar ama hani e, ben çalışmadım, siz çalışırsanız arkadaşlar düzeltebilirsiniz yani. E, şuna da bir bakalım bu arada. Bayağı da bir açıkçası garip bir başlangıç yaptık. Tier'lardan çok kötü şeyler çıkıyor. Bu nedir? Abi ağlayacağım. Ee, öyle yani hani e, on beş tatil geldi arkadaşlar. on beş gün var önümüzde. Ee, çok uzun bir zaman değil açıkçası ama yine de hani tatil on beş gün tatil olacak, bayağı bir iyi gelir arkadaşlar. Yarı dönem tatili bayağı bir iyi e, gelir. otuz gün olacak falan diyorlardı. Keşke olsa daha güzel olurdu ama olmadı yani. Ama işte e, geldi sonunda arkadaşlar tatil. Dediğim gibi inşallah hepinizin karnesi iyidir. İnşallah e, güzel e, notlarla ilk dönemi tamamlamışsınızdır arkadaşlar. Takdir, teşekkür, daha başka e, onur belgesi falan inşallah çoğunuz almıştır yani arkadaşlar, ki eminim ki ben zaten herkes almıştır yani, hepiniz çoğunuz almışsınızdır ama hani e, arada yani böyle tabii ki de herkesin iyi olacak diye bir şey yok. Mesela benim kötü kötü olanlar da dediğim gibi canını sıkmasın abi. E, dünyanın sonu değil sonuçta, hani çalışarak onu düzeltebilirsiniz arkadaşlar. E, yorumlarda bu arada hani e, karnenizi de yazarsanız nasıl falan diye orada da e, sevinirim arkadaşlar. Herkes birbirinin işte notlarını falan öğrenmiş olur veya işte teşekkür aldım, işte takdir aldım, hiçbir şey alamadım falan, böyle bunları da yazabilirsiniz tabii ki. Oraya e-okulunu, yorumlara e-okulunuzu yazmaya da gerek yok arkadaşlar. Ee, öyle e, on beş tatile dair açıkçası hani e, çok fazla bir büyük planlarım yok ama birkaç tane kanalla ilgili e, yapabileceğim e, şeyler var arkadaşlar. Abi bu ne, çıkamıyorum ya.
E, kanalla ilgili birkaç tane yeni şeyler gelecek arkadaşlar. Yeni serilere başlayacağım. Abi bu nedir abi? <laughs> Hani ne oldu, nazar mı dedi lan? E, kanalla ilgili birkaç tane arkadaşlar yeni seriye başlayacağım. Abi Allah kahretsin var ya, buraya çıkmak nasip değilmiş ya. Hani benden de aşıyor. Kaderimde yok arkadaşlar buraya çıkmak. Beni aşan bir şey yani. Gidelim valla. E, gidelim. E, hani e, on beş tatille ilgili çok özel bir planım yok ama e, iki üç tane yeni seriye başlayacağım. Cidden güzel seriler. Eminim ki çok seveceksiniz ve bir tanesi sizlerle ilgili olacak arkadaşlar. Sizler de seriye katılabileceksiniz. E, daha başka işte büyük ihtimalle on beş tatilde arkadaşlar altı yüz bin abone oluruz yani. Ve altı yüz bin abonede de işte Legend Pack'i paylaşacağım cidden. E, desteklerinizden dolayı da hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum B G S. Cidden sizlere çok değer veriyorum. Yani adamın e, dibisiniz abi hepiniz. altı yüz bin aboneye hitap etmek cidden çok gurur verici, onur verici bir şey. Düşünsenize altı yüz bin insanla hani arkadaş oluyorsunuz ve hani arkadaşlardan öte bir nevi sizlerle aile olduk arkadaşlar. Kaç yıl oldu yani burada ve beni tanıyorsunuz, ben e, sizleri tanıyorum. Ger- gerçekten de çok sağ olun. İnşallah daha da iyileri görürüz. Bu arada sıçtık abi şu an, o, bakar mısınız ya? Hani bu nasıl bir şanssızlıktır lan? Zaten belliydi abi, patates kılıç çıktı yani bize ortadan. Tier'dan bile patates kılıç çıktı. Neyse yine bir şekilde kazanmaya çalışacağım abi. Öte yandan başka ne diyebilirim? Hani on beş tatilde bence abi bol bol dinlenin. Hani e, bol bol dinlenin, videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan başka tatilin tadını çıkartın arkadaşlar. Çünkü hepiniz hak ettiniz yani. Abi bu adam bize hani bildiğin ölümüne geliyor ya. Tabi gördü bizim kötümüz, durumumuz kötü. Garibanı gördü. Ölümüne geliyor bize ya. Abi bu adam on blok öteden vuruyor ama bildiğin ya. Bildiğin hani on blok öteden falan vurabiliyor arkadaşlar bu adam. Bence hile bu adam ya. Abi sen de bize vuruyorsun harbiden, akıllısın sen de bayağı ya. O bana vuran kişi. Bir dakika, aynı sort yapmam lazım yoksa ben öldüm abi ya. Evet, clean up'ı yedi arkadaşlar. O clean up yemeden de bana ok atıyordu. Şimdi bu adamı nasıl alabilirim ben? Allah aşkına full iron set on blok öteden vuruyor. Değişik hareketleri var. Oku var. Ben iki oka giderim şu an. Neyse arkadaşlar, bir şekilde bir şekilde kaslarımı göstereceğim ya sizlere. Sizler için karne günü özel tatil şerefine bunu almaya çalışacağım. Golden Apple'da Maiden. Yandık. Yandık. Yandık yandık abi, çok zor be. Vallahi çok zor arkadaşlar. Ama en azından beraberliğe bile götürebilirim ya. Ona bile inanırım ben yani. Ama nah götürürüm ya. Ben saldırırım abi çünkü birazdan. Ee, beraberliğe de götüremem yani. Arkadaşlar şu an abi adam fake attı. Golden Apple yemiş bu arada ya. Yuh artık ya. Bir dakika şöyle bir açılalım. Abi bu adam cidden çok garip oynuyor ya. Ölecek abi, ölecek arkadaşlar, ölecek ölecek ölecek. Oku çekti ulan. Bir de aynı sesin, yazıklar olsun, ok çekiyor. Arkadaşlar ölecek ha. Ama üstüne rushlarsam o kadar ölürüm ben yine ya oktan dolayı. Baksana abi. Tehlikeli adam hop. Hadi ok at, ok at, hadi ok at. Oku gitti, oku aldım. Neyse bir dakika alacağız arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin, alacağız. Eee... Yani on beş tatilde ayrıyetten hani videolar daha böyle e, daha iyi videolar gelecek, daha kaliteli içerikler gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, böyle daha özenli şeyler gelecek. Umarım sizler de beğenirsiniz ki eminim hani çoğunuz beğenir arkadaşlar. Bak ok çekiyor ya abi, nasıl bir noobsun sen ya. E, pingin de iyi mi ne anlamadım, garip bir şekilde vuruyor. E, ve hani dediğim gibi inşallah hepimize hayırlı uğurlu olur arkadaşlar. E, bak bak bak. Bir dakika lan.
Bu işi yapı, bu acaba F beşten bakabiliyor mu? Düşünebiliyor mu onu? Abi arkadaşlar beraberliğe bitecek bu ya. Bu adam inanılmaz derecede bir hani noob çıktı. Bildiğiniz noob çıktı lan. Bildiğiniz bu adam noob çıktı arkadaşlar ya. O ne olta kullanıyor ne şey. Baksana abi, bende de iki lag'dan zaten ok yay, e, olta falan içinden geçiyor, ona da hayretten bir sinir oldum. E, neyse bekleyeceğiz ya. Kaç dakika kaldı? otuz iki random damage yiyeceğiz abi otuz iki saniye sonra. Abi herif bir şeyler yaptı ama anlamadım bakın. Aa, gel lan buraya, öleceksin. Hayır ya. <laughs> Hayır, ok yapmış ya. Ok yaptı ya. Ok spam. Ok spam yapıyor. Gel artık bodozlama dalıyorum. Bodozlama dalıyorum artık. Ve G G. G G bu size gelsin arkadaşlar. Ne oldu lan, ne oldu? Böyle alırlar işte ya. Böyle alırlar. Aynı setmiş şeymiş. Affetmeyiz abi. Dedim ama ben size sizin için alacağım bu maçı diye. Sizin şerefinize gelsin arkadaşlar bu. Hepinizi seviyorum yani. Ee, şimdi bir oyuna daha mı girsek hemen, ne diyorsunuz? Hoop yazalım. Abi çıkamıyorum ya. Bu da bayağı bir ilginç bir şey yani. Hani bu lobiden çıkamıyoruz yani şu an. Ee, niye çıkamıyoruz hocam? Aynen çıktık abi. Ee, evet o direkt yine oyuna başladık lan. Çok güzel. Yok başladık mı? Yok başlamamışız. Tamam şu tarafa girelim abi. Bir oyun daha oynayalım arkadaşlar. Ee, öyle yani, başka da ne diyeceğim bir şey yok açıkçası. Ne diyebilirim diye düşünüyorum. Ama e, diyecek başka da pek fazla e, bir şey bulamıyorum abi. Başka ne diyebilirim? Karne gününde başka ne olur abi? Mesela düşünelim şöyle bir, karne gününde başka ne olabilir ki yani, bilmiyorum, aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ee, diyecek bir şey yok açıkçası. <laughs> Diyecek bir şey yok. Ee, bir de bunun ikinci dönemi var. İkinci dönemde de hani karneniz arkadaşlar, eğer başarılıysanız, karneniz hani iyi ise o başarınızı devam ettirmeye çalışın. Eğer kötüyse de düzeltmeye çalışın yani. E, mesela şöyle oluyor bazılarında, birinci dönem çok iyi oluyor, ikinci dönem çok düşüyor falan. O da kötü abi yani. Ama bazılarında da mesela iki, ben hiç ama şunu görmedim. Birinci dönem çok kötü olup ikinci dönem düzelten şu ana kadar görmedim abi. Ama olur mu olur yani. İyi ki başarabilirsiniz arkadaşlar. Dünyada iyi ki başarabilirsiniz. Hadi bakalım. E, direkt Alaska Village geldi ya. İnşallah bunda kazanırız. Yalnız efsane oynamadım mı la diğer maç? Abi şuna bak, oturmuşuz. Ne haber la? Keko oturuşum. E, efsane kazandım cidden diğer maçı. İnşallah bunu da o şekilde kazanabiliriz. Bir de o kadar şanssızlık vardı ya. O helikoptere çıkamadım ya abi. Benim cidden o e, kaderimde yokmuş arkadaşlar yani. Beni aşan şeylerde onlar, bildiğiniz çıkamadık oraya. Bir düşüyorum, bir yapıyorum, çok fazla gaza geliyorum, sonra bir başka adam geliyor ok atıyor falan. Bildiğiniz hani çıkamadık oraya ama yine de oyunu kazandık yani gördüğünüz gibi. Ee, arkamdan kılıçlı adam mı geliyor ya? Birileri bayağı bir chest açtı ama inşallah, korkuyorum ya. Burada arkalanmak en kötü şey. Burada da arkadaşlar hani arkalanmak bayağı bir hızlı olmanız lazım. Kılıç bulma konusunda bayağı bir F beş yapmanız lazım bol bol. Evet şimdi arkalayabilirler yani, hiç sıkıntı değil. Şimdi arkalayacak adamı bekliyoruz abi, çünkü tek atarız yani, bayağı bir durumumuz iyi oldu. Bu sefer iyi bir başlangıç yaptık, bakın chestlerden falan iyi bir şey çıktı. İnşallah kazanırız abi. Hop. Şunu da şöyle açtım ve Badlion'a nedense oyunlar kısa sürüyor ya. Neden M C S'de acaba oyunlar daha uzun sürüyordu böyle? Onu da hiç anlam veremedim abi. Ga-, acaba hani P V P hiç kimse bilmediği için galiba çok fazla bilen yoktu, o yüzden uzun sürüyordu. Şimdi herkes P V P bildiği için galiba daha kısa sürüyor. Bakın şimdi tactics yapacaktım, olmadan.
Gelsin bakalım bir hop. Ne yapıyorsun? Görmedi beni arkadaşlar. Arkadaşlar beni görmedi. Oha pusuyor adam. Adam yalnız öyle bir gaza geldi ki. Hayır! Abi oha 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 oha. Ne yaptım lan ben öyle, nasıl vurdum, ben de hala şoktayım. Golden Apple yiyelim, hiç riske giremem abi. Yalnız o adama hani bayağı bir garip bir şekilde vurduk arkadaşlar. Adam mı geliyor? Bir dakika, F üçe falan basayım da ban yemeyelim abi. Valla korkuyorum ha. Aa! Tamamdır. Ee, F üçe bastım abi çünkü oluyor yani, mesela Ghost Client diyorlar falan, ban atıyorlar. Gerçi bu Badlion'da olmaz ama hani burada o yine de F üçe bastım abi, garanti alalım işimizi dedik arkadaşlar. Artık abi öyle bir paranoyak oldum ki yani hani böyle hack diyecekler aman falan diyeyim diye kötü oynamayacağım ya cidden, hani bilerek böyle kötü oynayacağım abi, hack diyecekler falan diye. Çok kötü bir şey abi bu da ya, insanın morali, moralim bozuldu şu an. Vallahi moralim bozuldu ya. Şöyle iron pantolonumu da aldım ve full set olduk, tamamdır. dokuz kişi kaldı, orada güzel bir iki kill aldık. Golden Apple'ı keşke yemeseydim ama riske girmek istemedim arkadaşlar. Ee, neyse gidip birazcık da adam öldüreceğim lan, full adam öldüreceğim. Chest açmayacağım artık ya. Direkt full gidip adamlara saldıracağım bakalım. Önce bir ortaya gidelim abi. Ee, oha adam yanarak öldü. Of, adamla kapıştılar, adamı öldürdü sonra yanarak öldü. O çok kötü bir şey ya cidden. O herkesin başına gelmiştir ya, mutlaka herkesin başına gelmiştir. Kötü oynasa bile, çok iyi oynasa bile herkesin başına gelmiştir arkadaşlar. Hani çok iyi oynasan bile öyle bir durumda kurtulman çok yani şey ya. Golden Apple olması lazım yani. Golden Apple olsa bile mesela ben hatırlıyorum Golden Apple'ım vardı. Adamı kestim, adam beni son anda yaktı yani böyle. Ee, ve Golden Apple'ı yerken öldüm abi. Golden Apple'ı da yiyemedim yani o derece artık. Ee, bayağı bir öyle kötü olaylar olabiliyor. Ee, neyse adam arayalım. Ee, adamlar size nereye gitmiştir bakın. Biz bu taraftan geldik. Bence şurada, şurada ve şurada adam var. Hadi bakalım gidelim şu tarafa doğru. Oralardan birinde adam görürüz diye umut ediyorum. İnşallah umutlarım gerçekleşir. yüz altmış üç ve dört yüz otuz sekiz. Aslında yakınızdan. Gitmeye gerek yok ya. Gitsek mi la? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Gidelim mi gitmeyelim mi? E, gidelim mi gitmeyelim mi? Abi adam hmm, gidelim ya. yüz altmış üç abi, uzaklaşmışım lan ben. Bir dakika, şu tarafta yüz altmış üç dört yüz otuz sekiz bu tarafa doğru gideceğiz arkadaşlar. Aynen ya, orada adam olur herhalde zaten. beş kişi kaldı. Bir kişi daha önce deathmatch başlayacak. Oradan da adam buluruz arkadaşlar. yüz altmış üç. Hadi bakalım. İnşallah biri gelir yani oraya da. Sonra da galiba sağ tarafa doğru mu gideceğiz? Büyük ihtimalle o tarafa doğru gideceğiz. Tam emin değilim ama e, galiba o tarafa doğru bakalım. Yok, sol tarafa doğru gideceğiz abi. Aynen şu tarafa doğru gidersek daha hızlı varabiliriz. E, hadi bakalım. Abi direkt sola yapalım artık. Nerede lan bu drop? dört yüz otuz sekizdeydi arkadaşlar. E, hala bulamadım yalnız ha. Bayağı bir haritanın sonlarında koymuşlar drop arkadaşlar. Neden böyle şey? Aa, buldum. Selam drop. Kimse gelmemiş lan. Arkadaşlar valla kimse gelmemiş. Hadi bakalım ne çıkacak. Abi ciddi misin? Bunlar için mi geldim? <laughs> Hani cidden üzdüm be. Ne alalım? Golden Apple vermiyor ya.
Ee, o zaman neyse birazcık dursun bakalım bir ya. Eğer son adamı görürsem onu kestikten sonra ona göre karar vermek istiyorum. Ortaya gidelim arkadaşlar. Çok fazla drop'a da gelen olmuyor açıkçası ya burada. Onu fark ettim hani. İlk başlarda gelen oluyordu da şimdi çok fazla gelen olmuyor. Milletin drop pek fazla umurunda değil açıkçası. Yani drop neymiş la diyorlar, gideriz chest açarız diyorlar yani. Bence haklılar mı bilmiyorum, belki haklı olabilirler. Ama yakınsan da gitmek lazım yani. Sonuçta mesela şu an hani iki tane iron alıp kendime iron sword da yapabilirim de adam yok abi ya. Hani cidden bu adamlar nereye gittiler? Nereye gitti bu insanlar abi? Hadi bakalım arkadaşlar, göremiyorum, adamlar ortaya da gelmiyor. Göremiyorum, hani dedim direkt adam öldürelim dedim de böyle giderse de bayağı bir sıkıntılarla karşılaşabiliriz yani. Çünkü adamlar şimdi chest falan açıyor büyük ihtimalle. Bayağı iyi loot yapıyorlar. Ben loot yapamıyorum, öyle adam arıyorum etrafta. O yüzden adamların durumu benden daha iyi olacak. Hadi lan artık burada adam olsun ya valla. Adam mısınız lan siz, neredesiniz? Abi yok valla. Kimseyi göremiyorum gençler şu an. İlginç ya. İlginç, takım olabilir ha. Vallahi takım olabilir. Büyük ihtimalle takım var ya. Çünkü mutlaka görmen lazımdı ya. Hani görmüyorsam yine büyük bir benim şanssızlığım yani. Eee aa, kapıştılar. Neyse o zaman gidip kendime hemen ortaya bir iron sword yapacağım. Adam gördüm sandım ha. Vallahi adam gördüm sandım ama görmemişim. İnşallah takım yoktur arkadaşlar. Olabilir, şu an olma ihtimali yüksek ama umarım ki yoktur. Yalnız ortaya yetişemezsem de üzülürüm ya iron sword yapmak için. Abi yetişemeyeceğim ha. Vallahi yetişemeyeceğim. Hadi. Hadi arkadaşlar yetişebilirim. Yetişemedim ya. Tüh, yetişemedim. Yok lan yetişemedim. Abi, abi şaka mısın sen ya? Abi bu yemin ediyorum bildiğin talihsizlik ya. Bir saniye kaldı lan, bir saniye be. Ulan o iron keşke abi. Gitti arkadaşlar, gitti, şeylerim de gitti ya. Demirlerim falan da gitti ya. Tüh ulan, orada var mıdır acaba demirlerim? Bir dakika lan, merak ettim. Yok abi. Abi gitti demirlerim, uçtu ya. Allah'a emanet oldu valla. Üzüldüm ya. Tüh abi, aynı sort yapacaktım. Şov yapacaktım. Öldürecektim herkesi. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Öleceğiz yalnız ya. Sıkıntı. Defansif oynayacağız arkadaşlar. Defansif Badlion'da kazanmak istiyorsanız oynamanın kuralı defansif oynamaktır. Hemen defansif oynuyoruz. Hop. O güzel oldu. Güzel vurdum kardeş. Adam yalnız bize nasıl bu kadar yürek yemiş gibi geliyor, şaşırdım. Şu an bu adam beni şaşırttı arkadaşlar. Bizi öldürüyor bu adam. Hemen kaçalım yani. Ee, bizi öldürüyor bu adam. Abi bu, bu adam bizi öldürüyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar öldük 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 öldüm öldüm öldüm. Lanet olsun ya. İki buçuk kalbi kaldı ya. Ben bu adama niye bu kadar dalmadım ya? Of, kaçarken adamı hiç vurmadım. Adam bildiğiniz bize geldi geldi vurdu. Hay ben aklıma. Adamı bildiğiniz olta attık. Olta atıp dura dura adam bize kılıçla vura vura canımızı azalttı ya. Yaptığım olta atıp durmak da arkadaşlar valla gereksiz yere defans oynadım. Bu kadar da defansif oynarsam böyle olur işte. Ben saldırgan adamım abi. Adama bakın, normalde çok az vurdum. Hani olta atıp sadece birkaç kere vurdum. İki buçuk kalbi kalmış ya. İki vuruş daha yapsaydım, normal direkt düz dalsaydım ben bu adamı dört buçuk kalple alırdım ya. Of neyse. Bu videonun da sonuna gelelim o zaman. Beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Bay bay.